Yeter ki biz bizi ilgilendirmeyen şeyleri bırakalım, ilgilendiren şeylerle ilgilenelim. Hani Nasrettin Hoca'nın bir komşusu varmış. Gelmiş demiş ki hocam demiş ya ben çok hevesliyim Arapça öğrenmeye. Gelsen bana Arapça öğretir misin? Nasrettin Hoca demiş ki gel demiş öğretirim Allah'ın izniyle. Komşusu gelmiş tabii ilk gün başlamışlar. Nasara Yansuru Nasran çekmeye başlamışlar. Tabii hoca demiş birazcık çalış demiş devam ederiz. Komşusu demiş ki ya hocam demiş çok merak ettim demiş. Neyi? Araplar demiş soğuk çorbaya ne diyorlar? Hani Arapça soğuk çorba nasıl deniyor? Nasrettin Hoca da nereden bilsin soğuk çorba? Demiş ki Araplar çorbayı soğuk içmezler. O yüzden bunu bilmene gerek yok. Yani biz de neleri bilmemiz gerekiyor, neleri bilmemiz gerekmiyor. Dışarıya çıktı mı çene çok, eve geldi mi hanımının yüzüne bakmıyor. Hanımınla da iki muhabbet et. Çocuğunu da bir sor. Çocuğunla da ilgilen, hanımınla da ilgilen. Evlendiysen onu hizmetçi köle almadın ya. Hayat arkadaşı aldın. Gıybetsiz bir şekilde hanım ne yaptın, canım ne yaptın bugün? Bir ilgilen ya. Bugün tabii hanımların çoğu yani karşı mahalleyi zaten geçtim. Müslüman hanım, Müslüman kardeşlerin hanımları ilgisizlikten, alakasızlıktan şikayetleniyorlar yani. Ha, evlendik eve gidiyorsun herkes bir telefona gömülüyor. Öyle değil kardeşim. Git 2 dakika muhabbet et, bir şeyler sor. Ha, gıybete düşme tabii. Çocuğunla ilgilen biraz. Ne öğrendin bugün oğlum okulda? Neler öğretiyorlar neler değil mi? Bir öğren bakalım. Neler öğretmişler çocuğuna? Faydalı mı öğrenmiş, zararlı mı öğrenmiş, yanlış mı öğrenmiş, doğru mu öğrenmiş? Yani eşimizle, hanımımızla, çoluğumuzla, çocuğumuzla ilgilenmemiz lazım. İlgilenmemiz gerekenlerle ilgilenmiyoruz. Telefonu alıyoruz, gömülüyoruz. Onun karısını, kızını bakıyor, o bilmem ne yapıyor, ona mesaj yazıyor, ona ne bileyim işte yorum mu diyorlar, yorum yazıyor, bilmem ne yapıyor. Geç kardeşim, evinin çatının altında diyor Hazretimiz, mutlu değilsen hiçbir yerde mutlu olamazsın. Bakın evinizde huzursuzluk olduğunda hayatınıza bakın. O huzursuzluk işinize de sirayet edecek. Arkadaşlarınızın yanına gitse de o huzursuzluk peşinizden gelecek. O yüzden çatınızın altını düzeltmeye bakacaksınız. Evdekiler bize emanet. Emanete hıyanet, münafıklık alameti. Efendimiz değil mi? Veda hutbesinde ne diyor? Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız.
Yani hanımlar da vazifesini bilecek ama erkekler de vazifesini bilecekler. Allah Celle Celaluhu neyi bileceğiz, neyi bilmeyeceğiz? İyi tespit etmeye muvaffak etsin bizleri.